Evet, herkes Aktel Spor'a kanalımıza hoş geldi. Hoş geldiniz. Bugün fırtınalı havada Galatasaray kendi evinde Türk Telekom Arena'da Trabzonspor'u iki bir yendi. Galibiyet serisini on iki maça çıkardı. Okan Buruk Hoca, Sayın Okan Buruk rekor kırdı. Büyük takımın başında on iki galibiyet alan ilk Türk hoca oldu. Tebrik ediyoruz Sayın Okan Buruk'u. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Maç öncesinde Abdullah Avcı'nın paylaşımı vardı. Neydi bu paylaşım? İstanbul'da bugün fırtına olacak dedi. Yani kinayeli bir şekilde Trabzon'un bugün kazanacağını vurguladı Twitter'dan. Ama maç ilk saniyelerde on üçüncü saniyede Trabzonspor bir sıfır öne geçse de Abdullah Avcı'nın dediği olay olmadı. İlk yedi sekiz dakika Galatasaray panikledi. Trabzonspor bastırdı, Galatasaray kalesine gitti. Ama yedi sekizinci dakikadan sonra, özellikle sekizinci dakikadan sonra Galatasaray toparlanmaya başladı. Taraftar, Galatasaray taraftarı ilk saniyede gelen gollerden sonra bir şoka uğradı. Bu şoktan sonra Galatasaray taraftarı bu şoku atlattı, bağırmaya başladı, kendine gelmeye başladı. Galatasaray takımı da kendine gelmeye başladı. Maçta ilk yarıda kilit nokta iki iki takımında iki takımın da orta sahası çok çabuk geçiliyordu. İki takımın da orta sahası çok çabuk geçildiği için bu iki takımın da kolay pozisyon bulmasını sağlıyordu. İki takım da ikinci yarıya değişikliklerle başladı. Trabzonspor ilk yarıda Lahtimi diye bir acemi oyuncuyla başlamanın ceremesini çekti. Bir pozisyonda Trabzonspor bir sıfır öndeyken yirmi küsürüncü dakikalarda Lahtimi kaleye şut vurmak yerine sol tarafta Maxi Gomez ve Trezeguet bomboşken ikisinden birine topu atmış olsaydı, kaleye vurmamış olsaydı Trabzonspor o pozisyonda mutlak gol, e, mutlak gol bulma şansı Trabzonspor'un yüksekti. Orada Lahtimi acemi bir iş yaptı. Sonrasında bir iki pozisyonda daha acemi iş yapınca, yanlış pas tercihlerinde bulunca, topu çabuk kaptırınca Trabzonspor orta sahası da orta sahada çoğalamadı. Özellikle Lahtimi, Trezeguet, Maxi Gomez geri gelmekte zorlanınca, orta saha eksik yakalanınca Galatasaray orta sahası da hücuma dönüp ne, hücuma çıktığında Mertens özellikle geri gelmekte eksik kalınca iki takımın da orta sahaları çabuk geçildi. İki takım da pozisyonlar buldu. Galatasaray pozisyonlar sonucu Mertens'le bir biri buldu. Mertens'in attığı gol çok klastı ama orada asıl olan Icardi'nin istopu ve iki kişinin arasından top kontrolünden sonra o topu Mertens'e bırakışıydı. Mertens de boş köşeye sağ ayağıyla topu kapatarak, sağ ayak iç üstüyle top ayağını kapatarak sol köşeye vurması klas bir vuruştu. Kalite kokuyordu. Buram buram kalite kokuyordu ve o dakikadan sonra maç iyice, te-, iyice tempo maçta tempo iyice arttı ve iki takım da gitti geldi pozisyonlar buldu. Galatasaray bir iki tane net pozisyon buldu. Özellikle Dubois Dubois Galatasaray'da nasıl zaman zaman ilk on birde oynamıyor şaşıyorum. Sağ bekte de olsa sol bekte de olsa ilk yazılacak adam Dubois'tur. Sacha Boey'un da önündedir. Niye? Sacha Boey tempolu oyuncu ama Dubois hem tempolu hem de direkt çizgiye yapışık kalmıyor. İçe doğru kat ediyor ve hücuma çıktığında ayağı çok teknik ve ilk hamlede topu hemen ayağından çıkarmıyor. Doğru pozisyonu bekliyor ve orada set hücumuna katılıyor. Galatasaray'a bu çok katkı sağlıyor. Dubois Kerem'den daha teknik bir oyuncu, daha becerili bir oyuncu. Dubois orada bakıyor sağına soluna, en müsait oyuncu kimse topu ona veriyor. İlk yarıda Barış Alper'in bir pozisyonda vurmak yerine Kerem'e atsa, Kerem de tıklasa Dubois'un önünde gol olması işten bile değildi. Bunu yapmadı Galatasaray'daki oyuncular. Lahtimi de Trabzonspor'da bunu yapmadı. Lahtimi bunun dışında birkaç tane acemi işler yaptı. Galatasaray'da da Kerem'le Barış acemi işler yaptı ilk yarıda. Hücumda acele ettiler, topa vurdular. Acemi işleri yapmayan Galatasaray'da bir tek Icardi var. Icardi sırtı dönük de topları alsa çok güzel istop ediyor ve sağına soluna çok güzel servislerde bulunuyor. Galatasaray'daki diğer oyuncular bunu yapmıyor. Direkt acele bir şekilde topu ayağından çıkarmaya çalışıyorlar. Icardi onu yapmıyor. Topu tutuyor, kontrol ediyor ve sakince müsait pozisyondaki arkadaşına servis yapıyor. Dubois ve Icardi hücumda, Galatasaray'ın hücumunda oyuna akıl katıyorlar. Diğer oyuncular panikten, aceleden akıl katamıyorlar. Paniğin, acelenin verdiği, hırsın verdiği zafiyetten dolayı pozisyonları harcıyorlar. İlk yarı böyle geçti. Galatasaray orta sahanın çabuk geçildiğini gören, Galatasaray'da orta sahanın çabuk geçildiğini gören Okan Buruk Hoca ne yaptı? Okan Buruk en büyük özelliği ne Okan Buruk'un Galatasaray'a geldiğinden beri? Takım kötü de oynasa, iyi de oynasa doğru tercihler yapıyor. Hiçbir oyuncuyu küstürmüyor. Kralı da olsa oynatmıyor, çıkarıyor ve oyuncularla ilişkisi iyi. Okan Hoca ne yaptı? Takımın dinamosu Torreira'yı çıkardı, Berkan'ı aldı ve ilk yarıda yanlış işler yapan, yokları oynayan Barış Alper'i çıkardı, Yunus Akgün'ü aldı. Torreira'yı oyundan alması ne demek? Ben bir puanı cebime koyayım. Trabzonspor benim üstüme gelsin. Galibiyete ihtiyacı olan taraf Trabzonspor. Daha çok bana bana karşı, bizim takıma karşı bastıracak olan taraf Trabzonspor. Trabzonspor bastıracak, üstümüze gelecek. Ben zaten altmış altmış beşe kadar oyunu tuttuktan sonra golü bulurum dedi ve bir puan önce cebine koydu. Daha çok kontra atak futboluna döndü. Orta sahayı sağlam tuttu. Galatasaray'ın orta sahası çabuk geçilmedi. İlk yarıya göre Okan Hoca bu doğruyu yaptıktan sonra Berkan oraya atıp Oliveira, Berkan yapıp önde Mertens, sağda Yunus'a attı. Ne yaptı? Önce orta sahayı bir sağlam aldı Berkan'la Okan Hoca ve orta saha çabuk geçilmedi. Oyuncularını da uyarmış. Galatasaray bekledi ve Trabzon Galatasaray'ın üstüne geldiğinde Galatasaray dört beş oyuncuyla hızlı çıktı ve pozisyonları buldu. Nitekim Yunus Akgün oyunu aldı. Yunus Akgün penaltıyı yaptırdı. Penaltı net penaltıydı, hiç tartışmaya gerek yok. Trezeguet Yunus Akgün ayağına basıyor ve penaltıyı klas bir şekilde Uğurcan'ı terse yatırarak Icardi kullandı ve Galatasaray öne geçti. Bu dakikadan sonra Trabzonspor orta sahada boşluklar verdi.
Galatasaray'ın üstüne gitti Trabzonspor ama net pozisyonlar bulamadı. Trabzonspor'un en büyük özelliği ne? Trabzonspor'un ayağı iyi oyuncuları var. K- kağıt üstünde kaliteli oyuncuları var ama bu kağıt üstünde kaliteli oyuncular kalitelerini sahaya yansıtamıyorlar ve Trabzonspor'a şunu söylemek istiyorum. Hiçbir organize yok takımda. Oyuncular birbirinin nereye koşacağını bilmiyor. Yanlış yerlere pas atıyorlar. Biri oraya koşuyor, diğeri onun soluna topu atıyor, diğeri sağa koşuyor. Soluna top atıyor, sola koşuyor, sağına top atıyor, arkasına top atıyor. Anlaşmazlık var. Hiçbir organizasyon yok Trabzonspor'da. Bir de Maxi Gomez tipi oyuncular gol de atsa daha çok top tutan oyuncular. Top Maxi Gomez'e geldiğinde yüzde yüz gol atacak bir oyuncu değil. Daha çok orta sahada, orta sahaya kadar gelip ya da orada topu tutup oyuna katılan, servise katılan bir oyuncu. Gol vuruşları o kadar, gol yüzdesi o kadar yüksek değil. Maxi Gomez tıpkı Beşiktaş'ta bir sezon Negredo gibi. Gözü sürekli kaleyi aramıyor da müsait pozisyondaki oyuncusunu arıyor. Golcülerdeki bencillik biraz Maxi Gomez'de yok. Biraz o bencillik olmalı. Cornelius, Cornelius sene başında Trabzonspor'un oyununa daha uygundu. Trabzonspor'un ayağı iyi, top yapan oyuncuları var ve, ve Trabzon'un bek oyuncuları bindirdiğinde direkt ceza sahası içine ortaya kesiyor. Maxi Gomez bu ortalara vuracak oyuncu değil. Bu Cornelius tipi oyuncuydu. Trabzonspor bu oyun stilini değiştirmedi ama santraforu değişti Trabzonspor. Trabzonspor organize olamıyor ve santraforu da sene başında alıştığı oyuna alışık olan Cornelius değil, daha farklı bir oyuncu, Negredo tipi bir oyuncu. Daha çok servis yapmayı seven, orta sahaya kadar gelip oyuna katılmayı seven golcüsü var Trabzonspor'un. Nitekim Umut Bozok ikinci yarı girdi Trabzonspor'da. Umut Bozok girdiğinde de öyle saçma işler yaptı ki Umut vuruş, Umut Bozok'un da tek bir tane özelliği var. Son vuruşu yapıp seken topları, karambolleri gole çeviren bir oyuncu. E bu maçta da Galatasaray öyle pozisyonlar vermedi. Bir tane verdi. Onda da seksen sekizinci dakikada Umut Bozok topu dağlara taşlara vurdu. Zaten Galatasaray iki bir üstünlük golünü bulduktan sonra, Icardi'nin penaltı golünden sonra Galatasaray geriye yaslandı. Hızlı toplarla, hızlı hücumlarla çıktı. Ve çeşit çeşit pozisyon buldu. Galatasaray'ın sene başından beri bir tane problemi var demiştim. Skor arttıramama problemi, ondan da biraz önce değinmiştim. Kerem, Barış gibi oyuncular, Yunus gibi oyuncular aceleci davranıyorlar. Son pas tercihlerinde hata yapıyorlar. Bir tek orada Icardi hata yapmıyor konularda. Hiç bencillik yapmıyor. Sırtı dönük oynadığında da topu çok güzel istop ediyor ve gözü hep müsait pozisyondaki arkadaşlarını arıyor ve hep yüzde seksen doksan doğru tercihleri yapıyor Icardi. Buram buram kalite kokuyor ve gerçekten klasını konuşturuyor. Türkiye'de Icardi izlemek bizim için şu an büyük bir şans. Trabzonspor'da Yusuf Yazıcı oyuna girdi. Umut Bozok oyuna girdi. Gbamin oyuna girdi. Onun dışında Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, E, Bakasetas, Maxi Gomez, Trezeguet gibi kağıt üstünde kaliteli oyuncular olsa da bu oyuncuların ortak özellikleri ayağı iyi top yapan oyuncular ve kapalı savunmayı açan oyuncular ve bugün kapalı savunmayı açamadılar. Net pozisyon bulamadılar. Ligin genelinde de bunu başaramıyorlar. Çünkü takım organize değil. Trabzonspor'da bir mutsuzluk var. Organize olamayınca da kralı gelse ne kadar kaliteli oyuncularınız olursa olsun kilidi açmakta zorluk çekiyorsunuz. Mutsuzluk var. Organize değil Trabzonspor. Trabzonspor'da iyi gitmeyen şeyler var. Devre arasında Rıdvan Hoca'yı dinledim. Rıdvan Dilmen'i dinlediğimde şunu dedi. Abdullah Avcı dedi ki erken golü de buldu dedi. Bir bir de olsa dedi Abdullah Avcı'nın attığı tweet dedi. İstanbul'da fırtına olacak tweet'i bir göndermeydi dedi. Farklı kazanmak istiyor dedi Abdullah Avcı. Ya Rıdvan Hocam, farklı kazanmak istese ne olur? Bu takım nasıl Galatasaray'ı yenip yenebilir? Yenmeye geçtim, nasıl farklı kazanabilir? İmkanı yok. Ya farklı kazanmak herkes isteyebilir. Giresunspor da ister. Giresunspor Galatasaray'ı yenmeye Trabzonspor'dan daha çok yaklaştı. Daha net pozisyonlar buldu. Çünkü Giresun pardon Ümraniyespor. Ümraniyespor Trabzonspor'dan yetenekli mi? Hayır. Ama Ümraniyespor'un bir oyun planı var. Trabzonspor'un bir oyun planı yok. Ve Ümraniyespor olan oyun planını oyun planına sadık kalıyor ve iyi uyguluyor. Galatasaray'ın sol tarafını bulmuş maden olarak Ümraniyespor onu kullandı. Ve çeşitli pozisyonlarda buldu. Biraz becerikli olsalardı skoru arttırabilirlerdi. Galatasaray'ı yenebilirlerdi Ümraniyespor. Ama Trabzonspor bugün yenmeye de yaklaşmadı. İlk on dakika dışında Sas Galatasaray'ın elindeydi. Ya şöyle söyleyeyim, on dakika dışında kırk beşe kadar top bir Galatasaray kalesine gitti, bir Trabzonspor kalesine gitti, geldi. İkinci yarı zaten kontrol Okan Buruk'un oyuncu değişiklikleriyle birlikte direkt Galatasaray'ın Okan Buruk'un eline geçti ve Galatasaray oyunu istediği gibi yönlendirdi. Öne geçti. Sonra geri kapandı. Kaptığı toplarla çıktı. otuz beşinci dakikadan kırk beşe kadar da Galatasaray şöyle bir şey yaptı. Bir baskı uyguladı Galatasaray. Özellikle Vitor Hugo'ya Icardi, Kerem ön alanda baskı uyguladı, Barış Alper. Bunlar baskı uyguladığında direkt Victor, Vitor Hugo uzun vurduğunda direkt Abdülkerim ve Nelson öne doğru çıktı. Direkt pas arası yaptılar ve kaptığı toplarda Galatasaray otuz beş ile kırk beş arasında direkt Trabzonspor'u boğdu. Bir iki tane de pozisyon buldu. Galatasaray yine uzaktan şutlarla pozisyonu sonlandırdılar. İyi kullanamadılar. İlk yarıda Galatasaray öne geçseydi maç daha da farklı olabilirdi. Galatasaray bölüm bölüm stoperleri öne çıkıyor. Pas arası yapıyorlar ve rakip stoperleri baskı yaptığında uzun oynamak zorunda bırakıyorlar ve ön alanda stoperler çıkınca kaptığı toplarla Galatasaray yedi sekiz oyuncuyla rakip alana gidiyor ve üstünü Galatasaray'da oluyor. Çoğunluğu Galatasaray'da oluyor. Icardi gibi top tutan oyuncusu olduğu zaman Galatasaray'ın Galatasaray oraya yerleşiyor. İstediği pozisyonlarda buluyor. Gol de bir şekilde geliyor.
İkinci, ikinci yarıda Galatasaray ne yaptı? Dediğimiz gibi yani. Yunus'u alma sebebi neydi? Barış Alper yanlış tercihlerde bulunuyordu. Yunus en azından dar alanda becerili. Kaptığı toplarla bir iki çalım atıp Icardi'nin önüne, Kerem'in önüne boş alana topu bırakabilir diye düşündü. yetmişten sonra Yunus bunları yapabildi. Dar alanda da topu dürttü Trezeguet'in yanından, Trezeguet'in yanından penaltıyı daldırdı. Okan Hoca'ya biz, ben hep ne diyorum? Bunu da benden başka kimse söylemiyor. Büyük takım hocaları ben cesur olur diyorum. Bunu söylüyorlar ama şunu söylemiyorlar. Okan Buruk cesur yürek Okan Buruk'tur. Ben bunu Emre Taşdemir'i ilk on birde oynattığında söylemiştim. Okan Buruk gerçekten cesur yürektir. Büyük takım hocaları böyle cesur olmalıdır. Galatasaray'ın oyunu sene başında kötü giderken de hiç istifini bozmadı. Doğru hamleleri yaptı, sabretti ve sabreden derviş muradına erermiş diyorum. Ve muradına erdi. Rekorlara koşuyor Galatasaray'la. Kendi adına bireysel olarak rekorlara koşuyor. Galatasaray takımıyla rekorlara koşuyor. Şu an şu ligde Galatasaray'ı durduracak takım yok. Galatasaray ne oynadığını biliyor. Zaman zaman kötü oynasa da maçın gidişatına göre doğru hamleler yaparak bunu düzeltiyor Okan Hoca. Skor arttıramama problemi devam ediyor Galatasaray'ın. Ee, sezonun genelinde yüzde yetmiş beşinde Galatasaray skor arttıramıyor. Şunu da söyleyeyim. Ben Murat abiyle yaptığım yayında, beni de tebrik edersiniz etmezsiniz bilmiyorum. Ben demiştim demeyi seviyorum. Bunu da herkes biliyor. Ben maçın iki bir biteceğini, Galatasaray'ın kazanacağını söylemiştim. Bu maçın skorunu ben bildim. E, bildiğim için de mutluyum. Ben demiştim demeyi seviyorum. E, bunu sevdiğim için de mutlu olmam gayet normal. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Şu an ne Beşiktaş ne Trabzonspor'u da bugün görmüş olduk. Ne de Fenerbahçe. Şu an Galatasaray'ın oyun olarak gerisinde olmalarının dışında kadro kalitesi olarak da gerisindeler. Şu an Galatasaray bu ligde liderlikten alaşağı edecek bir takım görmüyorum ben. Gelelim şunlara. Büyük takımlar. Fenerbahçe. Tamam, haklısın Adana Demirspor maçında. Bu ayrı. Sivas maçında da Galatasaray bir şekilde hakemle puan kazandı ama bunu Galatasaray istemedi. Galatasaray mı istedi bunu? Galatasaray bunları kenara bırakıp sahada top oynuyor. Siz de sahada top oynayın. Açıklamalar bir kenara, siz sahaya odaklanın. Siz açıklamalar yaparken sahaya odaklanamazken Galatasaray çatır çutur sahaya odaklanıyor ve puanları kapıyor. Siz de çok ağlarsınız bu gidişle. Bir an önce Fenerbahçe, Beşiktaş şapkanızı önüne koyun düşünün. Yoksa bu Galatasaray iki üç hafta sonra şampiyonluğu ilan eder. Baka kalırsınız. Açık konuşayım. Ben bir kardeşiniz olarak sizi uyarayım. Evet arkadaşlar, bugün Galatasaray Trabzonspor maç sonundan sizlerle birlikte oldum. Ben Aktel Güler. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizim için çok önemli. Videoların altına like atmayı unutmayın diyorum. Ve bir sonraki maç sonunda yarın Fenerbahçe Konyaspor maç sonunda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.